Belanı vermesin. Bu ne lan, ne oluyor lan?
Aşağı doğru düşüyor.
Oğlum kayıyoruz kayıyoruz kayıyoruz. Hepinize selamlar arkadaşlar. G T A beşte bugün ne olduğunu bilmediğimiz bir yarışın içine düştük. Hep beraber yine ekiple. Lan ne yapacağız oğlum, bu ne? Ay uçuyoruz. Nereye gideceğiz? Bu ve bunu nasıl kullanıyoruz? Lan yok.
Abi şey.
Oo, hızlanma alabiliyoruz. Oo. Oo. Wow wow wow. Nerede hızlanma ver bana? Nerede oğlum, hızlanma yok. Ya oğlum ne saçma sapan bir yarışsın sen ya.
Abi.
Kim kim açtı bu yarışı Allah'ını seversen? Oğlum kim açtı?
Abi oraya nasıl gideceğiz ki? Çok saçma. Ama yaparız.
Ya abi bunu kim açtı? Hangi kafasız? Nereye gitmeye çalışıyoruz?
Öyle deme abi.
Anlamadım ki. Ne yapıyoruz? Ne ediyorsun lan?
Ben gidiyorum. Aha.
Hayır.
Lan uçan adam oldum, öldüm.
Oğlum yanacağız burada biz peki bununla.
Nasıl aşağı iniyor bu?
Abi.
S'ye basarak aşağı iniyorsun, kayıyor, bir şey oluyor.
Emre de ölmüş.
Aptalca bir şey. Harbi diyorum. Atla şu paraşüte gitmek istiyorum ben. Paraşüt ver lan bana.
Ben paraşütle kendim paraşüt oluyor.
Paraşütümü ver. Allahu Ekber.
<chuckles>
Lan. Lan ne oldu?
Abi bu kadar saçma bir şey görmedim ya. Aşağı inince ne yapacağız ki?
Lan paraşütü.
Aşağıda bir şey yok.
Lan düştü. <laughs> Bir daha atla.
Aa Emre ora mı?
Oğlum ben koşarak iniyorum.
Anladım.
Doğru mu yapıyorum?
<chuckles> Evet abi.
Checkpoint'i de aldım.
Kerem abi.
Efendim canım.
<laughs>
Paraşüt açtım, zor oldu. Şimdi ne yapacağız? Buradan da aşağı mı atlayacağız?
Aşağı ineceksin abi. Evet.
Aç paraşütü aç. Açsana oğlum.
Ama aşağı abi, aşağı dediğim yani arka taraftan atlayacaksın.
Allah belanı vermesin. Ya oğlum ne saçma salak yarışlar açmışım ben bugün ya.
<chuckles>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Oğlum nesi güzel ya.
Yok be abi, güzel.
Kafayı yedim şu anda ciddi ciddi var ya. Aşırı sinir oldum kendime ya. Bir playlist bulayım dedim, yaptığımız işe bak. Millet arabaya geçti, ben hala para uçuyorum. Selam. Aa, araba.
Abi bu ne?
Formula. Lan bu ne oğlum ya? Aşırı tilt oldum şu an ha. Hmm. Mal gibi yarış açmışım.
Emre burada nasıl çıkacağız kanka?
Bilmiyorum kanka. Ben ay, puanları topluyorum.
Allah belanı okutuyor oraya koyanı.
Bir şey oldu.
Arkadaşlar.
Evet abi.
Ben kapatıyorum ya, bu ne ya?
<chuckles> Abi bir de aşağısı var biliyor musun? Lan.
Abi aşağıda zaten, abi aşağıda zaten kafan Allah
Bu ne? Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Lan, lan araba kayıyor, araba kayıyor, araba kayıyor. Nereden ne alıyoruz anlamadım ki. Bu ne oğlum ya?
Hızları alarak checkpointleri
iki I Q ya, yarışı kim yaptıysa var ya böyle klavyenin üzerine oturmuş. Hızlandırmaların hepsini rastgele koymuş. Checkpointleri de gözü kapalı böyle random atmış herhalde. Bu ne oğlum?
Abi ne?
Kerem abi olduk oğlum.
Ben bitirdim mi? Kerem abi checkpointleri alıyor mu abi? Heh.
Yok vazgeçtim, istemiyorum ben checkpoint checkpoint. Lazım değil.
Checkpointsiz de biter bu yarış.
Bu ne ya?
Aşağı mı geçiyorsun ulan? Ya beynim şişti lan, bu ne biçim yarış be? Kafa kalmadı ya.
Abi aşağı insen bitecek be. Aşağı insen bitecek.
D N F oldum ya. Puh.
<chuckles> Efe'nin rolünü aldın abi.
Kafa kalmadı ya. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy.
<chuckles> Dislike abi.
Dünyanın en iğrenç yarışı olabilir. Like attım ben. Bugün en enteresan yarışları yaptığımız gün herhalde ya. En böyle saçma sapan yarışları bulduğum ve onları oynadığımız gün sanırım bugün. Değil mi? Bence öyle.
Abi aynı kişi yapmış yarışı herhalde.
Evet, böyle saçma sapan hızlandırmalar koyuyor arkadaş. Sağ olsun. Mayınlar
Main'ini bırakıp map
Ananı
patlıyor lan.
yapıyor.
avradını.
Oba, mayınlı yarış.
<chuckles> O
Mayınlı bölge. Abo fish we. Mayınlı bölge.
Çok saçma ya. E, her
Ya
Oğlum siz...
yer patlıyor ki.
sensin.
Ne oldu?
Hayır abi, mayınları görmüyorsunuz mu?
Görüyorum abi.
Ana! <laughs>
Ay mayınları görmüyor musun ya?
<chuckles> Abi sen mayını görmüyor musun ya?
Korktum lan. Yemin ediyorum çok pis korktum.
<chuckles>
Sabahtan beri hepsini gördüm sizin o takıldığınız yerlerde ama bunu da görmedim. Aşırı korktum bu arada, yalan yok.
Lan bu ne? E kaldım ben burada salak gibi.
Nereden gidiyoruz lan?
Abi burası ne?
<laughs> Bu ne oğlum?
Ay kaldım.
<laughs>
<chuckles> Kıyıya vurdum, ne oldu? <chuckles> Allah Allah.
Mal mal yarışlar yapıyorlar ya. Hangi gerizekalı hazırlıyor bunu?
Bak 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 salaklığa bak.
Oğlum bu yarışı hangi gerizekalı hazırlamış acaba?
Bu ne?
Adam.
Bunu yapan saniyesi yaşamıyorum.
Hayır.
Vallahi ya.
Ya mal gibi.
Bu playlist.
Ben bu elektrik direğine kafa atmaktan bıktım ama ya.
Ya.
Lan bu ne?
Emre ortadan gideceksin kanka.
Yani orta diye bir şey yok. Unut onu. Öyle bir şey yok.
Var abi o zıplama yerlerinden ortadan gidecek.
Hayır hayır. Daha güzel bir yol buldum biliyor musun?
Allah zıplayayım dedim. Zıplayamadım.
Şimdi buradan mı gideceğiz? Oğlum ben...
Turbo murbo yok mu ya?
Abi bir dakika misin ya? Playlist açma ya.
Sana çatlak kurarım abi.
Kisi oğlum bulun o zaman, ne yapayım Allah Allah. Bizden bu kadar geliyor.
Abi.
Ben içinde bot yarışı olduğunu bile bilmiyordum. Yeni öğrendim. Wallride diye arattım lan ben bunları. Bayağı <laughs> wallride ha, kumda.
Harbiden abi.
Botlarla wall'da, kumda wallride işte, daha ne olsun.
Adamlar bot bile wallride yapmayı düşünüyor.
Evet.
Bitirdi.
Kaldığım yere bak.
Vay be, Janti bitirdi arkadaşlar. Janti sattı.
<chuckles> Kolay aslında ya o kadar da fazla.
Janti sattı. Arkamdan gelen kimse yavaş gelsin.
Tabii küçük aldınız.
Aa. Aa.
Kerem abi çok kötü pozisyonda duruyorsun.
Ve ikiniz de G G'siniz. Bitti.
Evet.
<laughs>
D N F, D N F, D N F King'ler, D N F King'ler baş başa D N F oluyor.
<chuckles>
Bu nasıl bir duruş lan? <laughs> Gazı sıkışmış amcalar gibi.
Hep
Ne hepinize lan oğlum, aynı videodayız, aynı videoda, sakin ol.
<chuckles>
Ha, o zaman hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Kerem Kulak Bay Kulak.
Gulu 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 gulu.
Formula yarışıyla birlikteyiz.
Oo yine formüle.
Abi yine mi? A, yine aynısı. Çok saçma başlıyor ama.
Aa, çok geç bekletiyor ya. üç saat bekletiyor, gerçekte de böyle mi?
Baksana ben kalkacağımızı anlamadım.
Unutturuyor, kalkış yapacağını unutturuyor sana. Gel sen bir dal bakayım he.
Evet. Oy çok iyi viraj dönüyorum.
Yeter.
Oğlum hepimiz iyi viraj dönüyoruz bu arada, bir tek sen değil.
Abi soldan böyle girdim var ya üf.
Neyse bu sefer D N F olmayacağım galiba, Allah'ıma şükürler olsun.
Allah razı olsun vuran arkadaş.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Wallride yapıyorum formülayla.
<laughs> Kanka araba gitti araba.
Formulayla. Bak bu, bu pist daha güzel arkadaşlar.
Baksana arabaya.
Öldürürüm seni.
Kimin arabası gitti lan?
Abi benim arabanın motor yeri gitti.
Neyse arkadaşlar bu pist daha güzel. Yarışın. Oo çok güzel pist lan. Wow! Oğlum aşağıda arabalar gidiyor.
Boşuna F P S drop yapıyordum.
Az kalsın aşağı kayıyordum.
Bak kaşınıyorsun kanka sonra.
Kaşınıyorsun sen, kaşınıyor. Bu araba çekmiyor yukarı. Ee.
Şimdi senin içinden geçtim.
Oğlum G T A beşte formula. Lan burada ters araba yap. Hıh, buradan geçeceğiz.
Bir de iç kameradan kullan abi. Ü.
Of, F bir oynuyorum şu an. F bir iki bin yirmiye girdim resmen. Yok ama var işte arkadaşlar. Şeyler çıkmıyor bir tek. Aa, spin attım aşağı. <laughs>
Nasıl map?
Map'e laf etme lan, çarpılırsın. Adam gayet Adam gayet güzel hazırlamış.
Ne ben laf atarsam video biter.
Ağlamayın.
Gayet güzel hazırlamış ama araba beş takla atıyor. beş keredir. Çok güzel hazırlamış.
O senin problemin. Şoför sensin kardeş.
Tamam abi.
Ben hiç takla atmadım. Ker boost ne lan? O ne lan? Boost bastım ara. Oha bu ne lan?
Abi E'ye bassana bir.
Bastım uçuyor araba. Oha! Aa! La arabanın önü koptu. Tabancanın ucu koptu da.
Abi benim arabanın motor yeri yok.
<laughs> Ya
Emre sağ olsun.
Sus.
tabancanın ucu koptu. Allahu Ekber aşağı uçtu. Zzz. Hıh, aşağı uçtum lan.
Aha.
Tamam. Efe'ye hak veriyorum, hep kötü. Her şey ben yanana kadardı. Oğlum bu ne? Habire boost basabiliyoruz diye basarak. Saniyede bir. Çok saçma değil mi? Bence çok saçma. Böyle
Evet. Bir kere olması gerekiyor.
böyle bir on saniyede bir falan vermesi lazım. Allahu Ekber! Takla attı. Efe haklıymışsın lan. Oğlum araba havada yüz elli beşte. Hiçbir şey anlamadınız değil mi?
Hayır.
Abi, abi çok anlamlı bir konuşmaydı.
Ama <laughs> Görmeniz lazım oğlum.
Oo!
Çok iyiydi be. Arabanın burnu olmadığı için mi böyle yapıyor bilmiyorum ama olsun. Ha, yokuş yukarı çıkarken boost basacağız ha. Skate. Aa, şimdi anladım.
Abi yokuş yukarı giderken basılmıyor ki.
Efe lan. Oğlum bu çocuk çok haklıymış ha. Araba havada tak.
Kerem abi arkandayım. Hatta önündeyim.
Oğlum araba takla atıyor takla. La araba benim takla atıyor. Oğlum Efe çok haklıydı la. Çocuğa inanmadım inanmadım. Bak ne oldu şimdi. Git lan. Yürü git. Yürü git. Allah spin atıyor bu eşşoğlu eşek. Ya <laughs> ağzını kırdımın arabası. Üçüncü oldum ya. <laughs>
<chuckles> Emre görüşürüz.
Aa, az önce kontrolüm gitti.
<laughs>
Ben birinciliği hak ediyordum ya.
Ben birinciliği kulübünü.
<laughs>
Oğlum yarışın sonuna kadar birinci gel gel. Yarışın sonunda kaybet. Allah'ım yarabbim. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs>
Abi zaten arkam gitti ya. Üf.
Arkadaşlar bu videoda bu şekilde çok iğrenç, saçma, gıcık, birbirinden tuhaf, saçma sapan yarışlarla doluydu. Efe yine <laughs> Efe yine D N F arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lastik yapkan formülalar veda eder. Hoşçakalın.